Merhaba arkadaşlar. Ben Nazlı. Bugün sizlerle Volftin oynuyoruz. Ee, Wolfteam'i anlatayım. Hmm. Mesela adamları öldürüyoruz. Kırmızı takım, mavi takıma ayrılıyoruz. Biz şu an hangi takımız? Ee, bilmiyorum, sanırım kırmızı. Ha, mavi takımmışız. Evet, mavi takımız. Hmm. Şey, kardeşim ağrıyor. Biraz ses olabilir. Bombayı atalım şuraya. Öldük. Harika. Ee, e, bundan bir seri yapacağız. Bir dakika on dakika falan olacak. Uzun ım, şeye de gelemem. Çok sıkıcı oluyor. Yani yanımda kimse yokken hı, sıkılıyorum böyle. Şimdi yanımda kuzenim olsam eğlenerek video çekerdik. Bir de bu ilk videom olduğu için kuzenimle çekmek isterdim. O da olmadı. Kanalımızı daha yeni açıyoruz. Daha bugün açtık. O parmak benden değildi. Değildi. Yanımda baba ne yap? Şimdi odama baskın oldu. <clears throat> Videoyu durdurup. Evet. Bir on yirmi dakika sonra sizlerleyiz. Bir e, e, gittiler. Oraya bak, koyma. Kaybettik. Harika. Siz yokken biraz oynadık. O da azdı. Hmm, kardeşim sesinden. Hmm. <laughs> Hop. Evet. Şu. <laughs> Hoppa. Öf, çok sıkıldım. Bu video beş dakika olacak gibi düşündüm ama on dakika falan yapmayı düşünüyorum şimdilik. Canım sıkıldı, heyecanlı şeyler. Başka oyuna bile girmek isterdim. Hmm, annem babam çağırıyor. Baba, annem seni çağırıyor. Odada da babam. Değil mi baba? Neyse. Hmm. Şimdi klavyeye biraz yaklaşalım. Hmm.
Hoppa. Ee, biz neredeydik? Biz Yus, adım İslam değil, bir bölgeden olduğumuz için. Şurada Ehtiyar Deniz yazıyor çünkü babamın şeyinden oynuyorum. Oo. <laughs> Bayağı geliyor. Baskın yapabilirler. Baskın yapabilirler. Ee, yaptılar. Videoyu durdurmamız lazım. Anne odamdan çık. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sizlerleyiz. Umarım durması vakit geçirmiyordur size. Evet. Baskın oluyor. Olabilir yani. Oldu. Ben videoyu durdurayım. Odamda hala baskın var. Gitmediler. Beyza burada. Kardeşim.
Nazlı al şunu. Dur dur.
<clears throat> Evet. Gittiler. Sonunda. Ve neredeyse bir saat yakın, şaka şaka. Beş dakika olmuş gibi. <sighs> Dört dakika oldu. Beş dakikada bitirmeyi düşünüyoruz. Dört. <clears throat> Video burada bitmiş.